Merhaba fotoğraf dostları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bir süre önce bir yılı aşkın uzun kullanım sonrası X-T5'teki önemli fotoğraf ayarlarımı sizlerle paylaşmıştım. Sizlerden güzel geri dönüşler geldi. Video ayarlarımı ve C1 C7 arasındaki kişisel ayarlarımı da merak ettiğinizi çokça ilettiniz. Siz isterseniz de ben paylaşmam mı? İşte bugün video ayarlarımı paylaşıyorum. Önümüzdeki haftalarda da kişisel ayarları ve film simülasyonlarımı sizlerle paylaşacağım. O halde gelsin X-T5 video ayarları. Hadi buyurun. Video ayar listesi biraz sonra yapacağımız ayarların özetini içeren bir sayfa aslında. O nedenle bunu pas geçiyorum. Biz ayar yaptıkça burası güncellenecek zaten. Video modunu çekim ihtiyacınıza göre ayarlamak durumundasınız. Ben çoğunlukla 4K 2997 kullanıyorum veya Full HD 2997'de kullandığım zamanlar oluyor. O anda çekimde kullandığım ışıklardan birisi titreşim yaparsa o zaman 25p'ye de düşüyorum. Ağır çekim yani yüksek hızlı kayıt özelliğini çok çok az kullanıyorum. Duruma göre bir ayar olduğu için şudur, şunu kullanırım, bunu öneririm diye bir şey, sabit bir ayar önermem mümkün değil. İhtiyacınıza göre belirlemek durumundasınız. HDMI çıkış ayarı içerisindeki bilgi göstergesi bende açık durumda. Çünkü çekim yaparken harici bir monitör kullanıyorum ve bu harici monitörden çekim parametrelerini izliyorum. Bu özellik LCD ekrandaki tüm parametreleri monitörde görmeme yardımcı olan benim için önemli bir özellik. Bu nedenle açık durumda tutuyorum. F-Log HLG kaydı seçeneği bende listenin ilk sırasındaki karta ve HDMI üzerine film simülasyonu olarak kaydet seçili durumda. Ben F-Log çekip sonradan da renk yapma işlemleriyle uğraşmıyorum. Direkt film simülasyonuyla çekiyorum. Film simülasyonu olarak da Astia'yı seçmiş durumdayım.
Veri düzeyi ayarı bende video aralığı olarak seçilmiş durumda. Bu sayede siyahlar biraz daha yumuşak bir etki yaratıyor. Çünkü renk tonunu 0 ile 255 arasında değil de 16 ile 235 arasında bir aralığa sıkıştırıyor bu ayar. Oysa tam aralık seçsek 0 ile 255 arasında olacaktı. Daha yumuşak tonlu siyahları çekmek için ben bunu video aralığı olarak seçiyorum. Işık ölçerim ise çok alanlı olarak seçilmiş durumda. Bu yine sizin ışık durumuna göre karar vereceğiniz bir ayar. İS modu yani titreşim önleyici modu hem makine içindeki IBIS'i hem de varsa lens üzerindeki OIS'i harekete geçirecek şekilde IBIS artı OIS olacak şekilde ayarlanmış durumda. Bu şekilde olduğu zaman hareket titreşimini maksimum seviyede engelleyebiliyoruz. Video için optimize edilmiş kontroller bende kapalı durumda. Bunu aktif ederseniz kamera üzerindeki ayar çarkları ve diğer düğmeler pasif oluyor ve LCD ekran üzerinden dokunarak bütün ayarlarınızı yapmanız gerekiyor. Ama bana pek pratik gelmediği için ben bunu kapalı olarak tutuyorum doğrusunu isterseniz. Beyaz dengesini ortamda kullandığım ışıklara uygun olarak Kelvin cinsinden ayarlıyorum. YouTube videoları çekerken kullandığım ışıkları gün ışığı olarak ayarladığım için burada da gördüğünüz gibi 5600 Kelvin'e ayarlı durumda. Video çekerken birçok durumda manuel fokusu daha güvenilir buluyorum ve manuel fokus olarak kullanıyorum. Ancak X-T5 ile birlikte yüz göz tanıma modu çok daha güvenilir bir hale geldi. Dolayısıyla zaman zaman AFC'yi kullandığım durumlarda AF tipini değişken AF olarak seçiyorum. Nadir de olsa hareket eden objeyi takip ederek video çekeceksem otofokus tipini AFC yani sürekli otofokus yapabiliyorum. Bunu seçtiğimde sürekli otofokus özel ayarları önemli hale geliyor.
Elbette takibini yaptığım hareketin niteliğine bağlı olarak değişkenlik gösterse de takip hassasiyetini ve AF hızını +3 değerini ayarlamış durumdayım. Bunların ne anlama geldiğini merak ediyorsanız burada anlatmak biraz uzun sürer. Ya başlı başına bir video yapmalıyım ya da daha iyisi siz aşağıdaki linkini bırakacağım X-T5'te Ustalaşmak video eğitim serisine bir göz atıverin. Bu ve bunun gibi bütün detayları anlattığım zengin bir kaynağa ulaşmış olursunuz. Manuel fokus kullandığımda manuel fokus yardımı, odak tepe vurgulama ve kırmızı yüksek olarak seçmiş durumundayım. Bu sayede manuel fokus kullanırken netleme halkasını çevirdiğimde nereye netlik yapıldığını kırmızı renkli sınır çizgilerinden takip edebiliyorum. Harici bir mikrofon kullandığım için dahili mikrofonu tamamen kapatmış durumdayım. Harici mikrofonda ise gördüğünüz gibi 0 desibellik bir kazanç seçmiş durumdayım. Çünkü yakın zamanda kullanmaya başladığım Synco kablosuz mikrofon seti ile sesin optimizasyonunu böyle yaptım. Daha önce kullandığım Boya lavalier yaka mikrofonunda ise bu ayar -9 desibellerdeydi. Böylece ortamdan gelen dip sesleri engelliyordum. Bu noktada siz de kendi mikrofonunuz ve kayıt ortamınız için bir optimizasyon yapmalısınız. Bunun için kayıt ortamında dip sesi kayda girmeyene kadar deneye yanıla kazanç değerini düşürmelisiniz. Artık dip ses duymadığınız yerde makinenizin ayarını sabit olarak bırakmalısınız. Dediğim gibi benim kayıt yaptığım odada önceki mikrofonumda bu değer -9 desibeldi. Yeni mikrofonumda ise 0 desibel olarak kullanıyorum. Aşağıda gördüğünüz 3 filtre, yani mikrofon seviye sınırlayıcı, rüzgar filtresi ve alçak kesim filtresi benim için açık durumda. Son olarak yaptığım ayarları kişisel ayar olarak kaydediyorum. Örneğin YouTube için ayrı, Udemy için ayrı ayrı ayar setim var. O anda çekeceğim video hangi mecraya yönelikse tek tuşla ayarları seçip yoluma devam ediyorum. İşte böyle arkadaşlar. Bu serinin bir önceki videosunda fotoğraf için önemli tüm ayarları vermiştim. Şimdi de video için önemli ayarları ve kendi tecrübelerimi gerekçeleriyle sizlere vermeye çalıştım.
Elbette bu videoların her biri 8-10 dakikalık kısa videolar. Oysa X-T5'te Ustalaşmak eğitim seti 82 ders ve 8 saat sürüyor. Yani her türlü detaya girdiğim, tüm incelikleri paylaştığım asıl kaynak o. Yeni başlayanlar için de, tecrübeliler için de kamera ile ilgili söylenebilecek hemen her şey bu eğitim setinde var. İlginizi çekiyorsa aşağıdaki linke bir göz atmanızı tavsiye ederim. Umarım bugün paylaştığım bilgiler işinize yaramış ve size değer katmıştır. Eğer böyle olduğunu düşünüyorsanız, benim sizlere değer katacak videolar üretmeme devam etmemi istiyorsanız lütfen kanalımıza destek olun. Bunun için size hiçbir maliyeti olmayan beğen tuşuna basmak, kanala abone olmak, yorum yapmak da yeterli. Yok, çorbada küçük de olsa bir tuzum olsun derseniz katıl butonuna veya teşekkür butonuna basmanız da mümkün. Her ne şekilde olursa olsun desteğinizi görmek boş boş kameraya konuşan birisi gibi hissetmemi engelleyecektir ve beni motive edecektir. Şimdiden teşekkür ediyorum her birinize. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.